Evet, Mehmet Bey stüdyomuzda ve Gökçen Hanım stüdyomuzda. Hoş geldiniz öncelikle Mehmet Bey.
Hoş bulduk, çok sağ olun.
Gökçen Hanım, siz de hoş geldiniz. Mehmet Bey, Gökçen Hanım bizim programımızın size kazandırdığı kişi midir?
Hoş bulduk.
Evet, bu çok özel bir kişi, tam özel bir kişilik. Bazı insanların asalet, her şey yani yüzüne yansır, görüntüsüne yansır. İşte Gökçen Hanım bize sizin hediyeniz diye başlayabilirim. Gökçen Hanım bizim yeni çalışanımız. Şu an eğitim sürecinde evden beri çalışıyor. Ve başaracak, çok, çok şey başaracağına inanıyoruz.
Gözünde o ışığı aldınız. Siz aldıysanız olur bu iş.
Evet, yani biz o elektriği görmeseydik zaten ilgilenmezdik. Evet.
Evet, o zaman ben Gökçen Hanım'dan dinleyeyim. Nasıl bizim programımıza herhalde başvurdunuz? Nasıl süreç ilerledi?
Şöyle, Mehmet Bey'le yollarımızın kesişmesinde sizin tabii ki çok büyük rolünüz var. Ben Beyaz TV izlerken Mehmet Bey'i orada gördüm.
Hı hı.
Benim ilgimi çeken ev hanımlarına sağladığı istihdam ve evden çalışma imkanı oldu. Kendisine başvurdum. Sağ olsun geri çevirmedi. Ofise davet etti. Randevularımızı oluşturduk. Sonra eğitim sürecimiz başladı. O şekilde devam ediyoruz.
Aha. Daha önce bir iş hayatınız var mıydı Gökçen Hanım?
Olmadı. Ben ev hanımıyım.
Aa, ne güzel. Aslında çok böyle mizacınızda böyle bilmiyorum hani çok uzun zamandır bir işte çalışmış üslubunuzda da o var. Ben de o başarılı olma halinizi sezdim.
Teşekkür ederim.
İnşallah yolunuz açık olsun.
İnşallah, teşekkür ederim.
İşte bizim bugün bizi izleyenlere, bizim önümüzdeki hafta, işte Gökçen Hanım çok önemli.
Hı hı.
Önümüzdeki hafta bir konumuz var, Minel Hanım. Düşünebiliyor musunuz? Minel Hanım din kültürü öğretmeni.
Hı hı.
Çıkmış ordudan, çantasını sırtına almış gelmiş ve demişler ki işte sen geri dönersin, hadi bir görelim demişler. Bizimle tanıştı. Atanamamış bir öğretmen.
Hı hı.
Tabii imkanlar olsa atanır. Ama ne yaptı biliyor musunuz? Bizim yanımızda şu an çok iyi bir, bizimle tanıştı, bizimle beraber geldi. Ofiste çalışıyor. Ve biz onu bir anda yetiştirdik. 2-3 ay oldu. Çok güzel satışları olan ve nasıl söyleyeyim, bir kadının, yani bir genç kızın çantasını omzuna vurup ben İstanbul'da gidiyorum çünkü benim atanamıyorum deyip gelip İstanbul'da bizimle tanışması ve bizim yanımızda müthiş bir, yani şu an diyor ki öğretmenlik atansam ne yapacağımı bilmiyorum çünkü burayı çok sevdim, sizi çok sevdim, bu ortamı çok sevdim diye.
Evet, tabii o da çok kutsal bir iş ama hikayesi başka bir şeye evrilmiş.
Evet. Tabii hikaye başka. İşte hanımefendinin bakın hiç çalışmamış.
Hı hı.
Ama siz de gördünüz zaten. Onda zaten bir eğitim dediğim her şey görüntü var orada.
Hı hı.
Orada bir, bunu da ne yaptık biz şimdi dokuyoruz. Yani geldiği günden beri de
Evet, şimdi biz böyle tepeden girdik tabii konuya, tüm izleyicilerimizin sizi tanıdığını düşünerek Mehmet Bey.
evet. Evet.
Çünkü çok sık programımıza konuk oluyorsunuz.
Evet. Evet.
Tam aslında sizinle iletişime geçen, uzaktan çalışan hanımefendiler ne yapacaklar? Sizin şöyle bir işinizin tanımını da dinleyelim mi? Bugün sizi ilk defa görenler için.
Şöyle, bakın şöyle söylemek istiyorum bakınız. Bizim sistemimiz Biz 40 yıllık gayrimenkul işi yapıyoruz. Güven bizde sonsuz ve sınırsız. Sosyal medya mecralarından, örneğin biz sizin programınızdan bile arsa sattık. Çünkü geldiler, gördüler. Hem de işin ilginci İstanbul'dan olup da arsayı görmeden alanlar var.
Hı hı.
Düşünebiliyor musunuz? Çünkü bizi diyor ki Mehmet Bey ben seni satın alıyorum. Ben sana güvendim. Ve diyor sizin programdan seyrettikten sonra bütün sosyal medyamıza girmiş ve ortada bir işini iyi yapan düzgün bir adam var. Şimdi bizim sosyal medyada şöyle bir sistemimiz var. Müşterimiz bizi direkt aramıyor.
Hı hı.
Bize mesaj bırakıyor. Bu mesajdan biriken numaraları biz evde ve iş yerinde çalışan arkadaşlara dağıtıyoruz.
Hı hı.
Onların aslında çok fazla bir şey yapmasına gerek yok.
Aslında Gökçen Hanım'ın işi bundan sonra iletişimi yürütmek, süreci takip
Tabii.
Evet.
etmek.
Tabii zaten insanlar bize gelenlerin %90'ı diyor ki Mehmet Bey biz size geldik, inandık. Gökçen Hanımlara çok büyük iş düşmüyor. Daha ön bilgileri biraz daha fazla verip ofisimize, sunumumuza veya hafta sonu turlarımıza davet ediyoruz müşterilerimizi.
Hı hı.
Bunun için Kayseri'de olmanız, Bartın'da olmanız, Artvin'de olmanız, Almanya'da.
Iğdır'dan aramışlardı, hatırlıyor musunuz Mehmet Bey programımızı?
Tabii tabii. Çok yani düşünebiliyor musunuz? Evet. Biz şu an Bursa'dan alıyoruz.
Hı hı.
İnşallah bu hafta sonu eğitimi alıyoruz. Antalya'dan alıyoruz. Yani tabii insanlar bunu alıştıracağız.
Yine arasın o zaman izleyicilerimiz.
Şimdi bizim büyük sıkıntımız şuradan kaynaklanıyor. Ya bir şey var.
Hı hı.
Ben Kanada'daydım büyük depremin olduğunda. Dedim ki hemen Türkiye'ye döndüm. Eşimi orada bıraktım. Oradaki ofisteydim. Dedim ki bu millet bunu çok kolay unutacak. Biz çok erken tepki veren, çok da kolay unutan bir millet.
Hı hı. Erken tepki, çabuk kenetlenme ve maalesef çabuk unutma.
Evet. Hemen dağılma. Ondan sonra yine şey. Burada şunu bir bayan bizi izledi. İşte hiç çalışmamış bir hanım burada oturuyor. Veya atanamamış bir öğretmen. İşi adam okul okumuş, mühendis olmuş ama bir şey yapamıyor. Biz buradayız işte. Biz buradayız onlarla beraber. Çünkü onlar ne kadar kalabalık olursa ben o kadar daha işimi genişletirim. Çünkü ben işine aşık bir adam.
Hı hı.
Ben işimi çok seviyorum her şeyden önce. İşim benim her şeyim. Onun için ben ne kadar 50 kişi çalışırsa ben 50 kişilik işimi büyütürüm. Çünkü ne kadar çok insan, ne kadar çok insandan dua. Biz inanıyoruz ki hanımefendi çok dua alacağız biz.
Hı hı.
Onu çıkarttık yani yıllar sonra evinden çıkarttık. Ne yapıyoruz? İşte o topluma kazandırma değil de nasıl para kazanacak her şeyden önce. Her günde bir 15 numara gitse 15 yeni insanla tanışacak. Ne kadar güzel.
Tabii.
Daha önceki işte geçen haftaki Semra Hanım hikayesi.
Hı hı.
Bizim hikayelerimiz var. Hikayesiz adamı ben hiç Ne diyeyim, hikayesi olacak. Benim her zaman diyorum ki sattığım arsanın da mutlaka hikayesi vardır. Şehrin hikayesi vardır. Ailenin hikayesi vardır. Kişinin hikayesi vardır. Aslında biz hikayelerden, bilmiyor musunuz romanlar hikayeler nerede yazılıyor? Yani hep hikayeler, hikayeler. Biz hikaye. Biz şimdi ne yapıyoruz? İşte örnek veriyorum. Bu hanımlara örnek olduk. Örneğin bize hamile geliyor kadın. Biraz şaka takılıyoruz ama gerçeği bu. Diyoruz ki sizin bebeğiniz cinsiyeti nedir? Diyor ki bebeğimin cinsiyeti kızdır. Adını Sare koyarsan sana 100.000 indirim yaparım. <laughs> Düşünebiliyor musunuz? Sare de benim eşimin ismi. Düşünebiliyor musunuz?
Evet, onu vermeyelim.
Biz bir aile gibiyiz böyle, yani insanlarla. Şimdi bu kızlarla aslında haftaya bir daha göndereceğim. Bizim gizli bazen araziden geldiğimizde bir doğum günleri vardı. Geçen izledim. Ya o kadar gururlandım ki. Yani o kadar sevindim ki bizim ofisteki insanlar gelmişler, doğum günü sürprizi yapmışlar ve yorgunuz, araziden gelmişiz. Yani sıcak bastırmış veya kışın <laughs> soğuktan durmuş. Ama o atmosfer o kadar güzel ki. Yani bakıyorum herkes mutlu benim etrafımda. İşte benim belki en büyük beslendiğim şeylerden bir tanesi bu. Onun için ne çalışmak için, bakınız çalışmak isteyenler. İşte örnek getirdim bugün. O bugün bir ulusal televizyonda. Yani bir ulusal televizyon sizin programınızda.
Hı hı.
Onun için bir anı işte bu. Torunları için bir anı.
Tabii.
Değil mi? İşte biz bunlara bakıyoruz. Bizim bakış hayatımız bu. Bizim için de bunların hepsi güzel bir anı. Ama bu arada tabii lütfen bizi arayanlar bu olaydan, bu davadan vazgeçmesinler. Yani aradık ya olmaz, olmaz. Olmaz diye bir şey yok. Olacak.
Siz inandınız mı ilk aradığınızda hakikaten bunun olacağına, çalışmaya başlayacağınıza?
Ben Mehmet Bey'i programda, özür dilerim.
Yo yo, buyurun lütfen.
Programda izlerken kendisine çok güvendim, inandım.
Hı hı.
Sonrasında telefonla görüştük. Ofise gittiğimde oradaki arkadaşları da gördüm.
Hı hı.
Hepsine de ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Kurum müdürümüz Sevgi Hanım da, Mehmet Bey de evet çok yakından ilgilendiler.
Sevgi Hanım geçen hafta bize gelen hanımefendi.
Oradaki arkadaşlarımız olsun, yaptıkları iş olsun. Yani ben çok güvendim.
Peki sizin hiç gayrimenkule bir bilginiz, ilginiz var mıydı aramadan önce?
Aslında evet, yani gayrimenkul sektöründe çalışmayı istiyordum.
Hı hı.
Daha önce hiçbir bilgim yoktu ama eğitimleri almak istiyordum. Yani nasıl yapılabilir onu araştırıyordum. O sırada Mehmet Bey'i de görünce, evden çalışma imkanını da duyunca çok, evet,
Hı hı. Çocuk var mı sizin? Evet. Tabii çocuk olunca bir de değil mi Mehmet Bey? Çünkü insanlar bazen tercih yapmak zorunda kalıyor. Bir çocuğu yetiştirmek de aslında çok büyük bir emek ve çok büyük bir iş. Aslında çalışmıyor asla diyemeyiz ev hanımlarına. En büyük ağır işçi aslında ev hanımları, özellikle çocuk yetiştirenler. Ama bir de buna ek bir meslek sahibi olup rakam da çok önemli değil ama bir şeyler kazanıp bunu ben kazandım deme duygusu gerçekten paha biçilmez.
evet, o çok önemli.
Gayrimenkul sektörü çok önemli bir sektör.
Hı hı.
Yani gıda sektörü kadar önemli. Çünkü bir yaşam alanları ve yaşam, yani gayrimenkul olmasa ne yapacağız?
Barınma bir temel ihtiyaç sonuçta.
Bizim yine bu hafta ilginç bir şey oldu. Yeniden bir ofisimize yeni bir hanım kattık.
Hı hı.
Bizden arsa aldı. Ama biz ona da iş teklifi yaptık ama çok önemli bir yerde, çok sevildiği bir yerde çalışıyordu. Biz ona iş teklifi yaptık. Dün istifasını verdi.
Aa, işini bırakıp size geldi.
İşini bırakıp bize geldi ve iş yeri bırakmak istemedi. Dedi ki hayır, benim hayallerim burada dedi. Ya ne kadar güzel bir şey, düşünebiliyor musunuz? Yani bu ne kadar güzel bir şey.
Bir yandan sizin için aslında büyük de bir sorumluluk Mehmet Bey.
Evet. Tabii
Çünkü var olan bir işi bıraktırmak da bir sorumluluk almak.
ama biz ona ne yaptık? Direktmen satış müdürlüğü verdik. Çünkü satışta çok üstün başarılı olan birisi. Ben onu teşhis etmem mi?
Hı hı.
Yani ben karşıma çıkan bir insanı gözlemem mi? Yani bizden arsa aldı. Düşünebiliyor musun? Arsa al diyor. Yine programdan seyrediyor. Arsa alıyor. Baktım ki bir araziye gittik geldik. Birkaç konuşmayla ben dedim ki hayır, sen bizde olmalısın dedim.
Hı hı.
Ve bizde olacak şimdi inşallah pazartesi gün, cuma günü son iş yeri, cumartesi günü son, pardon, pazar günü bizde başlayacak. Ama o kadar heyecan ki, o kadar heyecanlı birisi ki mutlaka bu programı onu getirmeliyim. Çünkü bende çok renk var.
Bekleriz tabii ki. Biz çok mutlu oluyoruz.
Evet, evet,
Yani kadınlara istihdam sağlamak bizim için çok kıymetli. Hele Gökçen Hanım gibi bizim programımız vesilesiyle iş bulmuş biri bizi tabii ki onurlandırır.
evet. İşte yine de o da öyle. O da gelecek inşallah.
Hı hı.
Şimdi bize pazartesi günü direktmen satış müdürü olarak göreve başlayacak. Çünkü biliyorum çok başarılı olacak. Bazı insanların zaman kavramı yoktur.
Hı hı.
Şimdi bazı insanlar vardır, bazı insanlar vardır. Böyle saat 6 olsa da evime gitsem diyenler. Ama bazı insanlar vardır. Hayır. Bugün bir müşterimiz varsa biraz geç gelecekse onu bekleyecek insanlar vardır bizde. Biz çantasını akşamleyin mesaiden önce şuraya bırakanı ben bazen gezerim böyle. <laughs> Yani hemen müdürü hanıma söylüyorum. Bakın çantasını oraya bırakanın kafası dışarıda. Biz içeride olalım. Biz neler yaparız biliyor musunuz? Biz çok ilginç bir şey söylemek istiyorum. Bizim gayrimenkul işletme kooperatifine geçen yıl bir başkan tayin etmemiz gerekti.
Hı hı.
Başkan tayin etmemiz gerekti. Bizim yanımızda yeni tanışan bir çalışan bir kızımız vardı. Dedik ki benim kızım o arada yurt dışındaydı, gelemedi. Olacaktı, ikinci kızım olacaktı. Kübra, bu görevi sana vermek istiyorum dedi. Hiç tereddütsüz. Bakınız, hiç tereddütsüz biz kabul etti. Ya başıma bir şey gel. Çünkü kooperatifler çok sorumluluk taşıyan bir şeydir.
Hı hı.
Bir yanlışlık olmaz ama bir yanlışlık olduğunda direktmen başkan etkilenir, yönetim etkilenir. Allah göstermesin. Yani
Bir de bir dönem suistimale de uğramış bir ne yazık ki kavram.
tabii oldu. Onlar konut kooperatifleri ama gayrimenkul işletme kooperatifi biraz daha farklıdır.
Hı hı.
Ama şimdi bu sene Başkanlık görevi bitti. Başkan yardımcılığına geçti. Benim Koç Holding'de çalışan kızım başkan oldu. Geçen geldi dedi sana bir şey müjdemiz var eşimle beraber. Eşimle beraber bir müjdemiz var size dedi. Buyurun dedim, ben başka bir şey bekliyorum. Dedi ben hamileyim.
<laughs> Ne güzel.
Ve bunlar ikisi de yetim. Kocası da yetim. Babası o da yetim. Onlar bana hep şunu söylediler. Dediler ki biz baba görüyoruz sen dediler. Düşünebiliyor musunuz? Biz onlara bir sürpriz yaptık. Şimdi biz onlara bir tane şirket olarak daire alıyoruz.
Ha, ne güzel.
Düşünebiliyor musunuz? Baba olarak ben onlara yani hani şimdi vefayı vefayı gördünüz mü?
<laughs> Hala böyle insanlar kaldı mı dedirtiyor tabii insan.
Yani vefayı gördünüz mü?
Hı hı.
Yani onun o gün ya başıma bir şey gelir mi? Bana o kadar güvenmiş ki bu kooperatifte herhangi bir yanlış olmayacak. Ben direkt başkan olmuş. Ve genel kurul atatmışız. Sıfır hatası. Şimdi biz onu ne yaptık biliyor musunuz? Daireyle ödüllendiriyoruz biliyor musunuz? Şimdi arsalar yani satıp ona daire vereceğiz. Önce arsaları üzerine yaptık. 5 tane. Şimdi onları satıp ona güzel bir daire alacağız. Hani beklemesinler. Ya acaba demesinler diye biz arsa yaptık üzerine ki bunları satarak sat kızım bunları müşterilerimize hemen git daireni al dedik. Şimdi babalık, büyüklük böyle olur. Vermekle, sahiplenmek olur. Ben 2 tane yetim çocuğu, birinin de babası yok. Çok babasına, benim eşim de öyledir. Babasına karşı duyguları çok yüksek olan ve ölmüş. Baba dedikçe gözleri yaş dökülen Kübra Hanım. Buradan da eşi Cenk Bey ile beraber onları tebrik ediyorum. Çünkü çok kısa 1,5 yıldır yanımdalar. İşte ne yaptık? Bugün bir ev sahibi olmak ne kadar zor bir şey, bunu herkes biliyor.
Evet, hele şu anda tabii ki çok zor.
Ev sahibi olmak zor. Ama inşallah bunu söylediğim için bir şey demezler bana ama ben analarının ak sütü gibi helal ediyorum.
Hı hı.
Vefa çok önemli.
Neyse sadece adını verdik, soyadlarını bilmiyoruz nasıl olsa.
Evet işte onun için söylemeye çalışıyorum. Bizim sizden ricamız, bizim bir defa seyircilerimizden ricamız. Bize iş için aradınız mı? Bırakmayın arkasını arkadaş ya. Pes etmeyin. İşte örnek var.
Hı hı.
Şimdi <laughs> hayır, o kendiliğinden inanmış.
Israrcı mı oldunuz siz Gökçen Hanım? Hı hı.
İnanmış. Burada yanlış olmaz. Bizde yanlış olmaz. Yanlış olursa sosyal medya mecrası zaten açık. Allah göstermesin yani.
Evet. Vallahi o alan artık çok acımasız. Övgü kadar yerme de çok fazla ve hızlı geri dönüşlü oluyor.
Tabii, tabii, tabii. Şimdi bizim, affedersiniz, yeni ofisimizin, bizim birkaç ofisimiz var. Tek ofisimiz, yeni ofisimizin, affedersiniz, yeni ofisimizin, düşünebiliyor musunuz? Yeni satış müdürüyle geleceğiz inşallah 1-2 hafta sonra buraya.
Hı hı.
Bugün Minel Hanım bu, biz aşağı yukarı 25 kişiye yakınız.
Aşağı yukarı kaç kişi şu an istihdam ediyordur? Hı hı.
Ama bizim bugün yolda gelirken bir söyleşi oldu. Bizim Minel Hanım, bu hafız kız, Üsküdar'ı çok seviyor.
Hı hı.
Bizim müşterilerimiz de Üsküdar, yani karşıdan daha çok müşteri. Yarısı oradan geliyor.
Hı hı.
Gelirken dedik ki, affedersiniz, Bir karşıya ofis açalım Mehmet Bey dedi. Aa dedim, ne kadar güzel bir şey. <laughs> Şimdi biz Minel Hanım Üsküdar'ı çok sevdiği için ve karşıdan olan müşterimizi daha rahat ettirmek için, bir de karşıda çalışan ekibimizi ofise çekmek için biz şimdi inşallah en kısa zamanda karşı, yani Anadolu yakasında bir ofis açacağız. Bugün daha gelirken yolda konuştum.
Hı hı.
Yani ben her zaman şunu söylüyorum değerli izleyicilerimize veya evden çalışmak isteyen hanımlara. Tabii ofisten de çalışabilir. Bizim kurmay ekibimiz hep hanımdır.
Evet, ne güzel. Bir kısa araya gitmemiz gerekiyor Mehmet Beyciğim.
Buyurun.
Tabii ki hep böyle işsizlik var, o var, bu var deyip olumsuz şeyleri konuşurken böyle istihdamdan bahsetmek bizi de keyiflendiriyor. Kısa ara sonra tekrar devam ediyor olacağız. Sizleri yeniden bekliyoruz efendim. Evet, biz Mehmet Bey ve Gökçen Hanım'la kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arsaların yerini de sormak istiyorum. Çünkü her dönem bir yer daha popüler oluyor. Bir yer daha böyle potansiyeli yüksek oluyor.
Evet.
Şu anda oralar nereler Mehmet Bey?
Şimdi şu anda buralar Tekirdağ'ın ilçeleri, kendisi değil.
Hı hı.
Tekirdağ'ın ilçelerinde sanayi yoğunlaşıyor ve hızlı bir gidiş var İstanbul'da. Tekirdağ Ergene ilçesi, Tekirdağ Muratlı ilçesi. Buraların hikayeleri var. Tekirdağ'daki hikayenin en büyük Tekirdağ ilçeleri Çerkezköy, Kapaklı, Çorlu, Ergene ve Muratlı'nın zaten Kapaklı ile Ergene yeni ilçe. Bunlar Çorlu, biri Çorlu'dan.
Hı hı. Şu an ekranda gördüğümüz yerler buralardan bir yerler mi?
Evet, evet buralardan bir yerler.
Hı hı.
Bu öyle bir şey ki sanayi hikayesi olması lazım toprağın. Toprak alırken bir hikaye olması lazım. Doğru bir hikaye olması lazım. Sanayi olmazsa hiçbir şey olmaz. İş olmazsa bir şey olmaz. Para olmazsa bir şey olmaz. Ne yapacağız? Bazı belediye başkanlarını tebrik ediyorum. İlçelerini geliştiriyorlar. İlçelerde bir istihdam mı geliştiriyorlar? İlçeye hizmet ne kadar kalabalık, ne kadar hareket, o kadar bereket olarak görmek lazım. Bu arada ev hanımlarına çok, aslında hanımlara değil, ev hanımları değil, hanımlara çok büyük iş düşüyor. Hani bizde en önemli sözlerden bir tanesi vardır. Evi dişi kuş yapar.
Doğru.
Gerçekten ben bunu çok gördüm. Gerçekten bunu çok iliklerime kadar hissettim. Çünkü onlar aslında daha tutarlı ve daha duyarlılar. Biriktiren onlar. Onların yapması gereken bir şey var. Artık biz Cuma günkü programımızda çok daha arsadan bahsedeceğiz. Uzun bir program olacak sizinle beraber inşallah. Ben burada çok fazla ondan bahsetmek istiyorum ama ev hanımları değil, bütün hanımlara şunu söylüyorum.
Bırakın o evinizdeki altın sizin çocuğunuza bir gelecek değildir. Döviz de bir gelecek değildir. Sizin çocuğunuzun geleceği doğru bir lokasyondan, doğru bir hikayesi olan yerlerden bir gayrimenkul alabiliyorsanız ki bizde bu çok kolay. Biz her türlü bizim kapımıza geleni bizim boş çevirmeye hiçbir niyetimiz yok. Çünkü bir türlü
Yani aslında küçük yatırımcı da yatırımcıdır sizin için diyorsunuz.
kesinlikle inanın bizim yatırımcımız çok küçük olması lazım. İnanın o büyük yatırımcı bize dua etmiyor. Büyük yatırımcının vallahi dua etmiyor. Diyor ki Mehmet Bey ya çok kazandın senin yok çok var.
Verdik aldık diyor değil mi?
Yok parayı bastık aldık kardeşim diyor. Yani nedir falan filan bize bir yemek ısmar. Ama düşünebiliyor musun bir kadın size gelirken helva yapıp getiriyor eliyle.
Hı hı.
Bir şey getiriyor size. Soruyor Mehmet Bey ne seversin? Ben de un helvasını çok severim. <laughs> İşte diyor getiriyor, size getiriyor. Çünkü size minnet duymuş. Yani belki ikna olmayan eşini ikna etmiş. Bazısı da önceden telefon açıyor. Bizim bazen bunu beyler diyor ya bizim hanım çok pimpirikli Mehmet Bey. Diyor, sana bırakıyorum. Bazıları diyor ki ya etme.
Sorumluluğu da size mi atıyor beyefendi?
Ya ne yapsın adamcağız?
<laughs>
Çünkü ileriyi görmek iyi anlatacaksınız.
Hı hı.
Sorun öğrencide hiçbir zaman olmadı. Sorun öğretmende. Dersinizi iyi çalışırsanız, iyi öğretirseniz bunun karşılığını mutlaka alıyorsunuz.
Aslında doğru kelimeyi kullandınız. İleriyi görmek sizin işiniz.
Tabii kesinlikle biz bugünü görmüyoruz. Biz 30 yılın bile ilerisine bakıyoruz. Çünkü niye? Böyle olmalı. Çünkü her şey gelecekte.
Konuşamadıklarımızı da Cuma günü konuşuyoruz.
İnşallah hep beraber inşallah.
Diyelim, bir virgül koyalım. Gökçe Hanımcığım, yolunuz bahtınız açık olsun inşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Başarılarınızı biz de takip ediyor olacağız.
Sağ olun.